Merhaba arkadaşlar, bugün sizlere yapımı istenen güzel bir modelin yapılışını göstermeye çalışacağım. Modelimize başlamadan önce eğer kanalıma abone değilseniz ücretsiz abone olup yanındaki zil işaretine de tıklayarak tümünü seçerseniz paylaştığım bütün videolardan anında haberdar olursunuz. Böylece güzel modellerimizi de kaçırmamış olursunuz arkadaşlar. Şimdi hemen modelimizin yapım aşamasına geçelim. Mekiğime yeşil ipimi sararak hazırladım arkadaşlar. Alt ipime, e, alt ipime de aynı rengi kullanmak istediğim için koparmadım. Dilerseniz beyaz da kullanabilirsiniz. Şimdi hemen alt ipimi birleştirerek oyamın yapılışına geçiyorum. Alt ipimi birleştirdim. Buraya bir tane ilmek attım. Dilerseniz iki ilmek de atabilirsiniz. Şimdi alt ipimi tekrar uzatarak burayı birleştiriyorum. Uzunca bırakıyorum ki sonra burayı kaçırmayalım arkadaşlar. Tekrar ikinci defa birleştirerek iki tane ilmek atıyorum. Ve arasını açtım. Şimdi buraya on tane kadar ilmek atıyorum. Hareket etmeyen kısmına ilmek atıyoruz. Hareket eden kısım her zaman parmağımızın arka tarafında kalıyor. İpimizi oldukça gergin tutuyoruz ve mekiğimizdeki ipimizle ilmek atıyoruz. dört tane ilmek attım buraya. Bir düz, bir ters olacak şekilde buraya toplamda on tane ilmek atacağım. altı oldu burası. Evet, nereden giriyor nereden çıkıyor anlayamıyoruz diyen arkadaşlarımız, yeni izleyen arkadaşlarımız mekik oyası ders videolarımızı izleyerek detaylı bir şekilde öğrenebilirler. Şimdi on tane ilmeğimi attım buraya. Şimdi pırpır yapmaya başlıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. İki tane ilmek atıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. İki tane ilmek atıyorum. Bu şekilde toplamda buraya altı tane pırpır yapacağım. Dilerseniz yedi de yapabilirsiniz. beş oldu. Bir tane daha hemen yapıyorum. Evet. Pırpırlarınızın boyunu ne kadar eşit yaparsanız modeliniz o kadar muntazam gözükür arkadaşlar. Şimdi altı tane pırpırımı yaptım. Buraya sekiz tane ilmek atıyorum.
Evet. sekiz tane ilmeğimi attım. Alt ipimi sıktım. Bu ilk birleştirmiş olduğumuz ipimizi kaçırmayalım arkadaşlar. Bu önemli. Onu kenarda hemen tutuyorum. İpimi uzatarak tekrar birleştiriyorum. Yaprağımızın üzerini çalışacağız. Bir iki tane ilmek atıyorum buraya. Arasını açtım. Buraya dört tane ilmek atıyorum arkadaşlar. Ve pırpır yapıyorum. Birinci pırpır yaptım. Arasına iki tane ilmek atıyorum. Pırpır yapıyorum. İki tane ilmek atıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. İki tane ilmek atıyorum. Bu şekilde beş tane buraya pırpır yapacağım arkadaşlar. Dört tane oldu. Beşinci pırpırı da yaptım. Tekrar buraya dört tane ilmek atıyorum. Alt ipimi sıktım. Alt ipimi çekiyorum. Yaprağımın üzerini bu şekilde oluşturmuş oldum. Şimdi bana gönderilen resimde yaprağımızın üst kısmında da pırpır vardı. Fakat e, modelimizin üzerine çok geldiği için ben buraya pırpır yapmadan ilmek atarak tamamlayacağım. Ama dilerseniz pırpır da yapabilirsiniz ama modelin üzerine çok geliyor arkadaşlar. Şimdi buraya ilmek atmaya başlıyorum. Buraya otuz iki otuz dört tane kadar ilmek atacağım. iki, üç, dört, altı, sekiz, on, yirmi oldu burası. otuz, otuz iki. otuz iki tane buraya ilmek attım. Hemen bir altta kenara bırakmış olduğum alt ipini tutarak burayı çekiyorum.
Bu şekilde birinci yaprağımızı yapmış olduk. Ben buraya iki tane ilmek atıyorum. Alt ipimi hemen birleştiriyorum. İki tane ilmek atıyorum. Arasını açtım. Ve burada pembe ipimi aldım hemen. Bu şekilde ipimi koyuyorum. Ters ilmek atarak ipimin ucu yukarıda olacak. Düğümü üzerine atıyorum arkadaşlar bu şekilde. Bu şekilde başlamış oldum. Buraya otuz tane kadar ilmek atıyorum. iki, dört, altı, on, yirmi, otuz tane buraya ilmek atmış oldum. Alt ipimi şimdi sıktım. Alt ipimi tekrar uzatarak birleştiriyorum. Buraya iki tane ilmek atarak hemen birleştirdim ve arasını açtım. Yaprağımızda olduğu gibi buraya dört tane ilmek atıyorum. Birinci pırpırımı yaprağımla birleştireceğim. Bana gönderilen resimde birleştirilmemiş ama çok ayrı kalacağını düşündüğüm için ben yaprağımla birleştireceğim arkadaşlar. Hemen ipimi büküyorum. Pırpırın içinden geçirerek biz buraya pırpır yapacağız. O yüzden iyice sıkılamıyorum. Yani pırpır büyüklüğünde ayarlayarak bu şekilde buraya birinci pırpırımı yapmış oldum. Hem birleştirdim hem de pırpırı yapmış oldum. Arasına iki tane ilmek atıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. İki tane ilmek atıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. üç oldu. Toplamda beş tane yapacağız. Dilerseniz bu sayıyı artırabilirsiniz. Bana gönderilen resimde de beş tane yapılmıştı.
Boylarını ne kadar eşit yaparsanız modeliniz o kadar muntazam olur arkadaşlar. Burası dört oldu. Bir tane daha hemen yaptım. Tekrar dört tane ilmek atıyorum. Alt ipimi sıktım. Alt ipimi çekiyorum. Bu şekilde üzerini yapmış oldum. Şimdi devam ediyorum. Buraya tekrar otuz tane ilmek atıyorum. on. Evet, otuz tane buraya ilmeğimi attım. Alt ipimi sıktım. Hemen arkada altta bırakmış olduğum ipimi tutarak çekiyorum ve burayı birleştiriyorum. Bu şekilde birincisini yapmış oldum. Şimdi burada dilerseniz ipinizi koparabilirsiniz. Ben üçüncüsünü de aynı renkle yapacağım için koparmadan devam edeceğim. Şimdi yeşil ipimi alıyorum. Kenarda bırakmış olduğum yeşil ipimi aldım. Arasına iki tane ilmek attım. Tekrar alt ipimi birleştiriyorum. İki tane ilmek atıyorum. Dilerseniz kendi e, yapacağınız kendi rengiyle de bunu çalışabilirsiniz. Ben zeminini yeşil yaptığım için yeşile devam ediyorum. Şimdi yeşil ipimi de kenara koydum. Ortasına farklı bir renk kullanacağım. Bundan dolayı hemen diğer mekiğimi aldım. Hemen başlıyorum. Bu şekilde buraya düğümümü attım. Yine otuz tane ilmek atıyorum. yirmi oldu.
otuz tane buraya ilmeğimi attım. Alt ipimi de sıktım. Alt ipimi tekrar birleştirerek iki tane ilmek atıyorum. Arasını açtım. Burada olduğu gibi dört tane ilmek atıyorum önce. İpimi büküyorum. Hemen ilk pırpırın içinden geçirerek burayı birleştireceğim. Yine buraya pırpır yapacağımız için pırpır boyunu ayarlıyorum. Bu şekilde bir tane ilmek atıyorum. Pırpırın boyunu ayarlayarak ikinci ilmeğimle de sabitliyorum. Arasına iki tane ilmek atıyorum. Tekrar pırpır yapıyorum. dört oldu. Bir tane daha hemen yapıyorum. Ve beş. Tekrar dört tane ilmek atıyorum. Alt ipimi sıktım ve alt ipimi çekiyorum. Bu şekilde ikincisini üzerini yapmış oldum. Tekrar otuz tane ilmek atarak alt ipimi çekeceğim. İkincisini de bu şekilde tamamlamış olacağım. Üçüncüsünü de aynı şekilde yaparak tamamlayacağım. Üçüncüsünü de aynı şekilde yaparak tamamladım arkadaşlar. Şimdi burada ipimi koparmadan önce ben buradaki yeşil ipimi de aynı şekilde kopardım arkadaşlar. Şimdi dilerseniz burada koparıp yakabilirsiniz veyahut da alt ipinin üzerine bu şekilde koyarak hemen yeşil ipimi alıyorum. Bir, iki tane buraya ilmek attım. Üzerine ilmek attığım için de sökülme ihtimali olmayacaktır arkadaşlar. Hemen buradaki ipimi keserek alıyorum. Buraya iki tane ilmek attıktan sonra tekrar ikinci yaprağımızı yapmak için alt ipimi birleştiriyorum. İki tane ilmek atıyorum buraya. Hemen arasını açtım. Yine hareket etmeyen kısmına ilmek atıyoruz. Bu hep böyle devam ediyor arkadaşlar. Şimdi burada yaprağımızı önce pırpırlarını yapmıştık. Burada tam tersini yapacağız. Önce ilmeğimizi atacağız.
dört oldu. on oldu. Biz buraya otuz tane ilmek atmıştık. Şimdi devam ediyorum. Evet. otuz tane buraya ilmeğimi attım. Alt ipimi de sıktım. Şimdi alt ipimi tekrar uzatarak burayı birleştiriyorum. iki tane ilmek attım ve arasını açtım. Şimdi buraya dört tane ilmek atıyorum. Pırpırımı yapmadan önce buradaki pırpırla birleştireceğim. Diğer yaprağımı birleştirdiğim gibi hemen ilk pırpıra içinden ipimi geçirerek birleştiriyorum. Yine buraya pırpır yapacağız. Pırpır büyüklüğünü ayarlayarak birleştiriyorum. Bu şekilde birinci pırpırı yapmış oldum. İki tane ilmek atıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. İki tane ilmek atıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. Toplamda beş tane olacak. Beşinci pırpırı da yapmış oldum. Tekrar buraya dört tane ilmek atıyorum. Alt ipimi sıktım. Alt ipimi çekiyorum. Buraya birleştirmiş olduk. Şimdi buraya on tane kadar ilmek atıyorum. on tane ilmek attım ve pırpır yapmaya başlıyorum. Diğer tarafında altı tane pırpırımız vardı. İpimi biraz küçülteceğim. Birazcık daha küçültelim. Evet.
İki tane ilmek atıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. İki tane ilmek atıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. Bu şekilde altı tane toplamda pırpırımız olacak. dört oldu. iki tane daha yapacağız. Bu şekilde altı tane pırpırımızı da tamamladık. on tane ilmek atıyorum. Alt ipimi sıktım. Alt ipimi hemen buradan çekiyorum. İkinci yaprağımı da bu şekilde tamamlamış oldum arkadaşlar. Şimdi arka kısmını yapacağım. Bana gönderilen resimde sadece iki yaprak vardı ama ben e, buraya bir ek yapacağım. Bir tane ilmek atıyorum. Dilerseniz iki tane de atabilirsiniz. Hemen alt ipimi birleştirerek buraya iki tane ilmek atıyorum. on tane ilmek atıyorum. Bir tane pırpır yapıyorum. Tekrar on tane ilmek atıyorum. Alt ipimi sıktım. Alt ipimi çekiyorum. Bu şekilde alt kısmını tamamlamış oldum. Şimdi ilk başta birleştirmiş olduğum alt ipim kaldı geriye. Hiçbir işlem yapmadan alt ipimi çekiyorum ve burayı birleştiriyorum. Bu ara kısmı bu şekilde birleşmiş oluyor. Bu şekilde tamamladıktan sonra buraya iki tane ilmek atarak hemen iplerimi kesiyorum.
Çakmağımla da hemen yakarak yapıştırıyorum. Modelimiz bu şekilde tamam oldu arkadaşlar. Şimdiden bu modeli deneyecek olan arkadaşlara kolay gelsin. Videolarımızı beğenmeyi, paylaşmayı ve kanalımıza abone olmayı unutmayın. Bir sonraki videomda buluşmak dileğiyle. Sağlıcakla kalın, hoşça kalın.